Merhaba arkadaşlar, bugün otelin göstermediğim yerlerini göstereceğim. İlk önce like atmayı unutmayın. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Şimdi ilk önce manzarası. Evet, manzarası böyle. Böyle manzarası var işte. Burada bir tane ağaç var böyle. Burası garaj işte. Kapalı garaj gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ağaç kaplıyor burayı. Şimdi arkadaşlar size bir şey anlatacağım. Bu ev otele dahil değil. Değil ya. Değil. Onun önü böyle işte. Bayağı büyük ve şurada bir fotoğraf var. Ama çok kötü. Kamerada gözükmeyebilir. Böyle bir şey. Sonra orada öyle devam ediyor. Orası otelimizin. Yani burası o evin devamı işte. Neyse burada işte böyle otel var. Böyle. Burası kafe. Kafe kafe. Kafe kafe. Kafe kafe. İşte bu. Burası böyle. Böyle bir yer. Ondan sonra terasa çıkalım. Otelimizin terası da var. Su geliyor. Kamerayı zor kurtardım sudan. Arkadaşlar burayı kapatmamızın sebebi kediler giriyor içeri. Şimdi arkadaşlar burası çok karanlık olduğu için hızlı gideceğim. Siz de rahat görün diye. Bile alırım. O kadar sıcakta gelmişim buraya. İşte böyle. Burası da böyle. Burada oturursanız böyle manzarası var işte. Bayağı yüksek böyle. Hızlı çıktım, yoruldum ya. İşte burası da böyle. Tam şu iki arada oda var. Nur Çiçeği ve Nergis. Oralar en üst kat. Zaten teras da en üst katta. Siz görün diye ben hızlı hızlı gidiyorum. Ama halimden çözüm işte, boş ver. Burası resepsiyon işte. Rezerve de yaptırabilirsiniz. Ay, yoruldum. Neyse işte böyle dondurmalar falan da geldim. Burası garajımız. Söylemiştim zaten. Şimdi arkadaşlar buna çok işiniz olmaz ama sizlere söylüyorum. Burada tehlikeli alan yazıyor ya. Bunun sebebi bu. Şurada gözüküyor ama bilmem kamerada. Burası işte orada, o yüzden orada boşluk. Yani şurada şöyle bir yer işte. Biz oraya daha önceden gitmiştik orası yokken. Sonradan oldu orada, nasıl olduğunu bilmiyorum.
Uf. Bağcığıma bastım ya. İşte şu evin zili falan kamerası da var. Manzarayı tekrar <laughs> gösteriyorum. Otelimiz ağacı bu. Bir evin ismini de ağaç ama gene unuttum. Burası işte böyle şey gözükmüyor zaten. Bu da işte böyle garaj yani. Çok uzatmayacağım videoyu, zaten anlatacak bir şey de pek yok. O yüzden kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.